Feel my blood simmer. Black boomer, front stars glimmer. Not a silver, got myself a winner. Black boomer.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Proton Bus Simulator oynuyoruz. Scania modumuz var. Scania R miydi? R730 muydu? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Şimdi hatırlayamadım. Güzel bir araç, kırmızı yaptım. Deseni falan bayağı iyi oldu. İçi de iyi. Başka tır modları da yükledim. Onlarda bazı şeyler oldu. Tekerleklerinde falan beyazlık vardı. Onu halletmeye çalışırsam yapacağım arkadaşlar. İçi de bayağı kaliteli mod. Size hemen animasyonunu göstereyim. Kapı animasyonu var. Şöyle basalım hemen. Bir dakika. Bu kapı açılıyor. Şoförün yanındaki kapı açılıyor böyle. Kaliteli yapmışlar. Sadece şu arka tekerleği 3-3 değil de dip dipe olsaydı daha güzel olurdu arkadaşlar. Dip dipe olsa daha iyi olurdu. Şimdi başlıyoruz. Aynamız falan bayağı iyi gözüküyor. İsterseniz şöyle de yapabilirim. Ama bence şöyle olsun. Şimdi el freni indirelim, çıkalım. Gayet güzel bir mod. Beğenirseniz devamını çekeceğim. Şöyle biraz hızlanalım. Oyunun sesini biraz kısayım. Çünkü çok geliyor olabilir. Bana çok geliyor yani. Bu köprüden rahat geçiyor ama çok sağa yanaşırsanız kötü olur yani, sürtüyor biraz. Onun için biraz ortalı gidiyoruz. Yaklaştık. Normal korna var arkadaşlar bunda. Yeni yüklediğim bir man modu var, yolcu otobüsü. Onda havalı korna vardı. Onu da size çekeceğim, şimdiden söyleyeyim. Hemen şöyle bakalım. Biraz zor buradan geçmek ama. Geçti valla. Trafik açık ama kıstım biraz trafiği. Bayağı kıstım. Çünkü çok zorlanıyor, araba falan geliyor. Bakın mesela burada dönerken araba geliyor, çok zor oluyor. Şimdi şöyle vurmadan dönersek çok iyi olacak. Hop, duralım şurada. Oo, çıkmıyor. Ne oldu, biz geriye mi tak? Arkadaşlar araç çıkmıyor şu an. Boşalmışız sanırım yanlışlıkla. Geçti mi? Geçti. Motorumuz, kargo motorumuz. Hop, burası çok sıkıntı arkadaşlar.
Buradan araba gelirse aa kahretsin. İyi ki biraz daha önde gelmedi. Çok virajlı ve zor yollar arkadaşlar. Kurtardı orası. Kurtardı kurtardı. İyi geniş aldık orayı. Yavaş yavaş ilerleyelim. Aracın içi de bayağı kaliteli arkadaşlar. Burası da biraz zor. Buradan da yavaş dönelim. Burada trafiği biraz daha fazla açsam arkadaşlar çok kötü olur. Hiç geçilmez. Burası da zor. Bayağı zor. Hem yokuş çıkıyorsun hem dönüyorsun. Şu an aynayı bile göremiyorum. Çarpıyor mu çarpmıyor mu? Çarpmıyormuş. Basalım. Geçti değil mi? Çarptık mı? Çarpmadık. Hiç çarpmazsak geçersek rekor kıracağım. Çünkü ben bayağı denedim olmadı. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Sakince. Rekor falan olur. Bu modla hiç çarpmadan buraya geçen ilk kişi olabilirim. Devam ediyoruz arkadaşlar. En son burada kalmıştık. Video kapanmış. Burada kaldık. İyi, hemen fark ettim. Şöyle geçelim. Allah sürttü mü? Yok ya, ben yakından gösteriyorum şöyle. Şu öndeki aynada şeyse bayağı iyi olacak arkadaşlar. Ama çalışmıyor. Bazen araba önümde kör noktaya bile gelebiliyor. Hemen basalım. Burada hızlı hızlı gideceğim elimden geldiği kadar. Hop, en zor dönüşlerden bir tanesi. Kör nokta kalıyor bayağı. Bakayım, bu kadar alabilirim en fazla ön tarafı. Şöyle ayarlasak tam burayı ayarladık. Şöyle elimden geldiği kadar geçtik sanırım, bakalım. Bayağı da iyi geçmişiz de şu motor abi sıkıntı yaratacak bize. Ben söyleyeyim, bayağı sıkıntı yaratacak bize. Motor abi bir dakika. Ha, yaratmaz aslında, bir dakika. Tamam, motor abi de yoluna gitti. Oo, burası sıkıntı, hızlı geç hızlı geç hızlı geç. Abi arkadaşlar görüyorsunuz ya. Ben şimdi ne yapayım yani, buradan geçirebilecek olan aslında geçeriz, iyi düşünmüş, ben de yapay zekasını şey zannettim. Dorse dönmüyor. Teker havada kaldı, çarpacak. Ben bir yandan övüyorum, bir yandan geri geliyor. Kurtarmaz ki o.
Kurtarmaz ki, imkansız. Bir dakika. Çok zor ya. Dönsek hemen. Kurtardı lan. O adam da iyi döndü de bizim dorse döndü. Bizim arabayı stop etti arkadaşlar herhalde. Arabanın sesi gitti. Arabayı nasıl kapattık arkadaşlar biz? Arabanı birden kapattık arabayı. Hemen düzeltelim. Nereden çalışıyordu bu araba? Arabamızı çalıştıralım hemen. Kendi kendine neden kapandı anlamadım. İlk defa benim başıma geliyor. Hop. Abi ambulansa da yol vermek istiyorum ama yani ne yapabilirim? Şu ana kadar iyi bile geldim yani ama İnşallah bir şey olmaz. Basalım. Şöyle ucundan alırsak aldık. Şöyle de aldım mis. Ben bir yere çarpmadım diye gördüm ama siz videodan izleyip söyleyebilirsiniz. Hop. Biraz öne alalım. Abi sen sıkıntı yaratacak mı bakalım? Yaratmayacak. Bas. Buralar bayağı zormuş arkadaşlar. Ben de ilk defa buraya kadar gelebildim. Geçer mi? Geçti. Duvarlar sıkıntı olmasa biraz daha alacağım da. İyi tamam. Buradan da geçtik. Yine bir dönüş. Buradan nasıl alabiliriz bakalım. Kolay mı diye bakıyorum şu an. Bakalım araba geliyor mu? Araba da gelmiyor. Yardır. Yardır. Bas bas bas. Uç uç uç. Araba gelmiyorken basalım ya. Şöyle tabelamızı gördük hemen. Şöyle içeriden alalım biraz.
Şöyle şu köşeye de çıkarsam çarptım sayılır mı? Aldım elimden geldiği kadar ama vurmadı bir yere, iyi. Bas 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 bas. Basalım hemen. Oo, burası ne? Burada trafik artık gelmiyor herhalde çünkü çok dar yollar var. Hop Allah ya. Şom ağzıma bak. Araba gelmiyor artık. Rahat gidebiliriz derken ambulansa gidiyorduk. Ambulans da tam yerinde geldi. Tamam gidiyoruz. Yakından gidiyorum biraz. Biraz daha dışarıdan alayım. Tamam. Bir keskin biraz bayağı keskin. Ve ben buradan dönerim de. Ön tarafa vurduk mu diye bakıyorum, bana vurduk gibi geldi. Çok hızlı geldim çünkü duramadım.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Vurmamışız ama. Bu köprüden geçebilecek miyiz?
Daha demin evdeydim.
Bu da büyük ama şu kısımlarda biraz daha mı küçük? Allah, çarpacak mı tavan? Çarpmadı tavan da. Abi bu ne ya? Bak buradan güzel çarpmadan dönebilen varsa ben muhtemelen çarpacağım ama. Bayağı sıkıntılı. Yanlarda zaten kısa, önden bir araba gelse saniye geçmedi. Önden bir araba gelse dedim.
Oha, ne diyor?
İmkansız abi.
Chat ne diyor ya?
Yok, benden bunu bekleme, geri alacağız hemen.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Hemen geri alacağız. Yani benden bunu bekleme, buradan geçemeyiz. Bayağı zor ya. Vallahi Allah sabır versin bu tırcılara. Öne al, bekle. Ön kısmı al. O bana vuracak ya. Bir dakika. Abi benim geri mi almam gerekiyor? Ben oraya vurmam, yani vurmazsam zaten beni tırcı yapar firmalar. İlla birisi vuracak ha. Çok yakın giriyorlar. Temiz mi? Aha. Yardır. Biraz o sürtüyor mu? Bakayım. Yok yok, sürtmüyor. Hadi. Aldık aldık. O neydi be? Bütün arabalar geldi. Aynısından bir tane daha var ama açık. Bu sefer daha rahat dönebileceğiz.
Ambulans hiç gelmedi. Şimdi gelmesi lazım ambulansın. En son çıkışta gelmişti. Bu video biraz uzun olabilir arkadaşlar. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum, izlersiniz siz. Hop. Vurma. Burası da biraz keskin. Videoyu şurada bitirsek mi? Yoksa full aşağı mı insek? Full aşağı inelim de sonra inmedi demesek mi? Bence arkadaşlar videoyu haritada bundan sonra zaten daha dönüş var mıdır? Hadi gidelim ya. Hadi devam edelim, sonra inmedi demeyelim buradan da. Hop o bastım ha, ambulans. Geldi, tamam. Abi ne yapıyorsun abi? Çarptım mı ben sana abi? Çarpmışım. Bir şey olmaz ondan da artık yani. O kadar da olsun, nasıl geldik buraya kadar zaten. O çok hızlı geldi. O adamın suçu valla. Yavaşlayıp gelmesi lazım. Bak kimseye çarptım mı o kadar kişi geçti. Çarpmadım. O adamın demek ki suçu. İlla hep yapay zeka haklı mı olacak? Hemen uçalım. Fren verelim. Hafif fren lazım. Hafif fren lazım diyecekken drift yaptı. Dorse kaydı. Burada da neyin suçu? Yolun suçu. Yavaşlatma şeyi koyması lazım böyle tır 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 olması. Genelde öyle oluyor çünkü böyle yerlerde. Yolun suçu. Bir de araçta da bir sıkıntı var. Bir sistemleri kapatmış olabiliriz. Hemen şu köşede bence videoyu bitirelim arkadaşlar. Fren fren çarpacak, ben söyleyeyim. Bakayım. Çarpmaz, tamam. Dararım dım çarpmadı. Motor varken içeriden alabiliriz. Bas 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 bas, uç uç uç.
Hafif fren, hafif kayıyor, araba kayıyor. Drift atıyoruz. Hop. Kurtardık. Tamam, motor freni sesi geliyor. Ben buradan girerim. Tamam, buraya girdik ve şurada park edeceğiz. Şuraya hemen park edelim. Şöyle geçelim. Uç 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 uç. Uç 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 uç. Tamam. Şurada bitireceğiz. Haritada artık gözükmüyoruz yani. Biraz içeriden alalım. Şurada bitirelim. Çarpmadık. Yani onu hesaplayarak geldim. Çarpmadık. Buradan dönen kişi zaten burası kapalı yol, dönmez. Arkadaşlar bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Like atmayı unutmayın. Bay bay.